Herkese merhaba. O zaman isterseniz yediklerimi göstermeye başlayayım. Aslında çok farklı bir şey yapmadım. Ee, biber, soğan, böyle biraz da salçayla e, bir kavurma yaptım. E, farkı içine soya sosu falan da koydum. Azıcık böyle şeker de koyuyorum ben e, şeyini alsın diye, e, ne o kekremsiliğine. Şunu daha önce hep göstermiştim, biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenler için It's Nuts'ın kaju peyniri. Şu lutenisa sos. Bu Tat'ın lutenisa sosu vegan oluyor. Balkan sosu. Tadı da çok güzel. Kahvaltıya falan çok yakışıyor. Pratik bir şey. Şurada böyle bir e, mısırlı salata var. Bu aralar canım mısır çekiyordu. Simit, meyve suyu. Kahvaltımız bu şekilde. Evet, selam. Şimdi e, akşam yemeği yiyeceğiz. Makarna var. E, benim çok sevdi, severek yaptığım pancarlı makarna. E, onun yanına e, normalde biz vegan'ın tofu kebabını alıyorduk. Ta ben vegan o vegan olduğum ilk e, yıllardan beri aslında yediğim bir şey. E, fakat hani hem işte şeyi arttı, ne derler, fiyatı arttı. Hem ne bileyim böyle belki daha glutensiz vesaire falan e, da bir tarif arayanlar için şey görmüştüm, video görmüştüm. Tofuyu, bildiğimiz işte bu blok tofuyu alıp ince ince böyle döner e, kalınlığında kesip soslayıp daha sonra da böyle kızartıyorlardı. Ben de şimdi yanına hani e, tofu kebap olarak öyle bir şey yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Poppy Punk. Şşt, sen git. Evet, şu e, tofuyu e, kullanıyorum ben genelde bu tarz şeyler için. E, daha küçükleri çünkü zaten ince dilimli oluyor. Böyle kalın olduğu için, blok halinde olduğu için. Şöyle şu şekilde bakın göstereyim. Şu kalınlıkta ince ince doğradım. Şimdi bunu da ortadan ikiye böleceğim. Sonra e, kısa bir marinasyon yapacağım. E, sonra da kızartacağım.
Gördüğünüz gibi e, yapısı da değişiyor. Böyle daha elastiki bir yapı kazanıyor. E, o da aslında bu işte döner ikamesi olmasına sebep olan şey. Tofuyu gerçekten e, ısıya maruz bıraktığınızda ve çok farklı metotlarla pişirdiğinizde çok güzel e, farklı şekillere girebiliyor. Yani denemenizi tavsiye ederim tofuyu daha önce denemediyseniz. Hiç fena olmadı. Daha önce de kızartarak hellim peyniri yapmıştım. Az soslu bir döner gibi. Biraz içine böyle barbekü sos sanki ketçaba göre daha çok yakışırdı. Bence barbekü sosla deneyin. Ama gayet iyi. Selam, merhabalar. Şimdi bu sabah kahvaltı için değişik bir şey yapacağım. Yani değişik dediğimde aslında hani e, ben yapmadığım için bu kanalda değişik oluyor. E, börek yapacağım. Evet, dün havuç rendeledim. E, ondan sonra pırasalarla beraber kavurdum. Hiçbir şey koymadım aslında içine. Birazcık yağ da tuzla beraber kavurdum ama çok güzel oldu. Yani ben pırasalı börek hani çok çok geçmişte yediğim bir börek değil fakat gerçekten pırasa soğan ailesinden de geldiği için böyle güzel bol soğanlı bir şey gibi oldu. Bu arada pırasa sevmiyorsanız mesela soğan da aynı aileden olduğu için soğan böreği de yapabilirsiniz. İç olarak çok fazla yapabileceğiniz şey var. Yani işte vegan börek deyince ne bileyim genelde peynir, kıyma falan aklıma geliyor. Bunun zaten hani veganını yapabilirsiniz. Bir gün onu da yaparız. Böyle güzel bir kıy- kıyma harcı hazırlayıp. Ama yani sebzelerden çok fazla börek yapılıyor zaten var olan. E, mercimekli, patatesli, işte bin bir çeşit sebzeli, patlıcanlı, pırasalı, yani aklınıza ne geliyorsa. Böreği e, vegan yapmayan e, şeyler şöyle olabiliyor. Yufkanın içine mesela bazı yufkaların içine yumurta katabiliyorlar ama aslında yufka da ekmek gibi e, un, su, tuz ya da işte maya bazen e, bundan oluşuyor. İşte ama bazen ekstradan aslında yumurta katılıyor. Birçok şeyin vegan olmasının sebebi aslında tamamen lüzumsuz yere. Bir de üstüne işte yumurta sürebiliyorlar. Yani iç, iç harcının dışında vegan olmama nedenlerini söylüyorum. Aslında yumurta sürmeye de gerek yok. Yani dışının e, renk alması için pekmezle su karıştırılabilir. Tıpkı simitlerde, sokak simitlerinde yaptıkları gibi. Ya da işte benim bugün burada yapacağım gibi bitkisel süt, yağ, e, soda karışımı gene şey oluyor. Ya da sadece bitkisel süt karışımı. Yani üstünün çıtırlaşması aslında neyle alakalı? Yani fırının sıcaklığının aslında oradaki bir sıvıyla e, birleşmesi. Yani çıtırlık veren şey sadece e, yumurta olmuyor. Hatta yumurta baktığınız zaman gereksiz yani bile oluyor e, bu anlamda. Bu bilgileri verdikten sonra isterseniz yapmaya başlayalım.
Şöyle daha fazla bekleyemedim. Siz isterseniz daha da kızartabilirsiniz. Ama bence gayet çıtır. Uuu. Hmm. Hmm. Çok güzel. Çok yağlı da değil. Mıcık mıcık yağlı sevmiyorum. Çok da güzel kızarmış. Yani yumurtaya hiç ihtiyaç yok gerçekten. Çok güzel. Afiyet olsun. Ah, günaydın. Şimdi badem peyniri yapacağım ama tavşan.
Hani hızlıca bir tane yaptığım tarif vardı hemen blenderdan geçirme. Bugün yarısını öyle yapacağım. Yarısını da badem sütü yapıp badem sütünden kalan posayla badem loru yapacağım. Ve kalan yufkayla da badem loru peynirli gözleme yapacağım. İçine biraz belki şey de koyarım. Maydanoz da vardı. Hani ondan da koyarım. Bir de hani süt olarak yapacağımız için loru elde ederken süt yaptıktan sonra kalanı lor olarak kalıyor ya. O sütten de size bir tarif vardı. Komplike demeyeyim ama işte birkaç malzeme daha isteyen bir tarif vardı. Ben onu yapıyordum işte İsviçre, vegan İsviçre peyniri tarifi. Şimdi buna katacağım şeyler aslında işte badem, nutritional yeast, sarımsak tozu, limon ve tuz olacak. Bunu sürekli yapıyorum zaten. Ee, bir blenderla aslında bir sürü vegan tarif yapabiliyorsunuz. O yüzden e, blender almanızı öneririm. Ben şu blender'ı kullanıyorum. Diğeri kırılmıştı. <laughs> Bilmiyorum, e, şey hatırlayanlar varsa büyük blenderım kırıldı ama böyle bir şey de e, iş görüyor. Grundig e, markasının. Ta o zamanlar da ucuza almıştım yani. dört yüz beş yüz liraya falan almıştım ama şu an tabii o kadar değildir ama yine de e, hani e, fiyat performans olarak iyi bir ürün. Sadece biraz fazla e, sesi çıkıyor. Hani bunu dert etmiyorum diyorsanız ben fiyat performans olarak beğeniyorum. Bu Evet, az çıktı bu sefer ama zaten e, biliyordum çünkü işte yarısını yaptım vesaire. Aa, çok güzel olmuş. Her zaman çok güzel oluyor. Yani lütfen hani şu bademle şeyi eğer hiç denemediyseniz badem, tuz, limon e, ya da kaju, tuz, limon. Çünkü zaten e, almak istediğiniz tat tuzlu ve ekşi bir tat. Dolayısıyla hani bu bademin ve kajunun işte bu süt bazlı bazı zaten size e, işte tamamen vegan peynirler, yoğurtlar yapmanızı sağlıyor. Bugün bu sefer değişiklik olsun diye içine şey biraz fesleğen ve maydanoz vardı. Biraz ince kıyılmış maydanoz koyayım fesleğenle beraber.
Evet, kahvaltıda da bu krem peynirden lutenitsa sos, simit, avokado, zeytin ve mercimek köftesi yedik.
Selam. Şimdi akşam yemeği hazırlayacağım. Hatırlarsanız videonun başında börek yapmıştım. Börek için de böyle işte bitkisel süt, soda ve yağ bir karışım yapmıştım böreklere sürmek için. Ve kaç gündür bunu bekletiyorum hani kalan yufkayla da bir şey yapacağım diye ama yapamadım. Bir türlü yapamadım. Çünkü hani bu ve yufka ancak hani artık hani aynı börekten yapmak istemediğim için su böreği yapabilirdim ama ondan da vazgeçtim. Fakat şöyle bir şey aklıma geldi. Kabak aldım ve bu kabaklarla bir graten yapabilirim diye düşündüm. Çünkü gratende de biliyorsunuz unu kavurup böyle üzerine bitkisel süt, su, ekstra bunun içinde soda var ama hani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sonuçta gazı falan kaçmıştır yani ekstra bir su komponenti oluyor sadece. Onunla bir böyle baş-, beşamel sos hazırlayıp fırında kabak graten yapmak istedim. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Günaydın. Şimdi birazcık sesler var arkada, kusura bakmayın. Ee, çamaşır makinesi bozulmuştu. Ona e, gelecek olan tamir için e, kişiye hazırlık yapıyoruz. Şimdi e, daha önce de söylediğim gibi şöyle bir badem ayırmıştım. Bununla badem sütü yapacağız. Kalınlığından lor çıkacak. O loru da kalan yufkanın içine koyup gözleme yapacağız.
Selam. Şimdi e, akşam yediğim şey aslında aynı olduğu için çekmedim ama e, bu şey dönerli e, makarnadan yedim yine. E, şimdi bu e, badem sütü yapmıştım hatırlarsanız. Hani lorunu ayırmıştık, onu e, gözlemede kullanmıştık. E, bir de sütü ayrıca e, kaldırmıştık. Şimdi onunla İsviçre tipi e, bir vegan peynir yapacağım. Bu tarifi daha önce de e, yapmıştım. Fakat şu anda bir tane e, şeyim eksik. Malzemem eksik. Agar agar. E, agar agarı bilmeyenler için e, agar agar bir yosun ekstraktı e, ve m, konulduğu zaman aslında bir şeyleri katılaştırıyor. Yani mesela işte kalıp peynir yapmak istiyorsunuz. Karışımınızı hazırladığınız zaman üzerine agar agar koyduğunuzda, ısıya maruz bıraktığınızda ve daha sonra kalıba koyduğunuzda o böyle bir süre sonra soğuduğu zaman kalıplaşıyor. Ama şu anda benim agar agarım yokmuş elimde. Yani bir yerlerde var sanıyordum ama yokmuş. O yüzden de daha az katılaşan ama e, konulduğu zaman eriyen bir peynir. Onun için de tapioka nişastası kullanacağım. Uf, zamanında aldığım kiloluk tapioka nişastası. Bu, bu arada bütün bu saydığım daha böyle e, ismi garip olan malzemeleri hammaddeler nokta org muydu? E, neyse buraya bırakırım. Aşağıya e, açıklamaya da bırakırım. Oradan alıyordum ben. E, farklı farklı sitelerde de var artık. Yani bayağı bir çoğaldı, biliniyor. Hani işte agar agar mesela neyin yerine kullanılıyor? Sığır jelatinin yerine kullanıyor aslında. Böyle jele, jelleşmesi için, katılaşması için. Evet, peynirimiz oldu. Bakın böyle erime gibi, eritme gibi bir peynir oldu. Ben bunun tadını beğeniyorum, seviyorum. Gayet güzel bence. İçine hatta ben yani unutmuşum. Bende vardı aslında kokusuz Hindistan cevizi yağı koyabilirdim. Ama şey koydum, sıvı yağ koydum. Sıvı yağ koyduğum için de aslında böyle tamamen sos gibi oldu. Ee, bu biraz daha katılaşınca bence böyle pizzanın üzerine falan da böyle top top yapıldığında zaten eriyecek ya. Hani pizza gibi, işte ne bileyim ne gibi olabilir. Makarna gibi, bunun makarna sosunu da deneyeceğim. O öyle olduğunda zaten e, katılaştırmanıza gerek olmayacak. Yani agar agar kullanmanıza gerek yok. Ama tam tarifi de koyacağım. Tam tariften agar agarı çıkardığınızda Bu yaptığım gibi olacaktır. Ee, Hindistan cevizi yağı kullandığınızda daha katı olacaktır. Yani aslında böyle küçük oynamalarla elinizde olanlara göre, bu ne ayol? Üstüme peynir dökülmüş. Elinizde olanlarla aslında böyle değişik peynirler elde edebilirsiniz. Ay bayağı peynir kokuyor. Bunun kokusunu çok beğeniyorum. <gasps> Bunu deneyin ya. Selam. Evet, saat on bire geliyor ve ben limonlu kek yapacağım. Neden yaptığımı sormayın. Çünkü aslında yani sorabilirsiniz. Tabii ki yarın bir misafirliğe götüreceğim. O yüzden de şimdiden yapmam gerekiyor. Basit bir tarif buldum. Ee, ilk defa hayatımda limon kek yapacağım. Ve şu şekilde baton şeklinde yapacağım. Böyle dikdörtgen şeklinde bir, e, şeyle yapacağım. Umarım kabarır. Biliyorsunuz keklerin kabarmama gibi bir derdi var. Onun için de böyle malzemeleri, e, elekten geçireceğim ve çok fazla karıştırmayacağım. Bunun, e, püf noktaları olduğunu duymuştum. E, böylelikle kekimiz çökmeyecek, kabaracak. Umuyorum ki.